Walmart'tayız. Fiyatlar böyle. Fiyatlar çok ucuz. Mesela kivi'nin kilosu 87 cent. Muz burada çok ucuz. Şimdi size muzu göstereceğim. Gördüğünüz gibi muzun fiyatı 58 cent. Her şey çok ucuz. Soğanın kilosu, yarım kilosu 2.47. Bu da yarım kilosu 2.47. Sağdaki kırmızı patates, soldaki de normal patates. Muzun kilosu 58 cent. Çok ucuz. Buradaki en ucuz şey muz. En pahalı şey de salatalık. Tanesi 1,5 dolar. Marketin büyüklüğü bayağı büyük. Burası da ekmek reyonu. Şimdi ben birazdan gideceğim. Başka yerlere falan gideceğim. Başka reyonlara gideceğim. Size çekerim. Salatalığın tanesi 1.67 cent. En pahalı şey salatalık. Folyoya sarılmış satılıyor. Burada da paket salatalık 907 gram. Neredeyse 1 kilo. 5.97. Öyle bir şey. Bu da et reyonu. Burası domuz bölümü. Hemen geçeyim. Helal bölümüne şimdi gidiyorum. Burası da tavuk bölümü. Burası da helal bölümü. Helal bölümünde yarım kilosu 7 dolar. Ekmek bölümü. Lavaş ekmekler karşıda. Lavaş ekmekler 3.97, 3.77. Ve hazır yiyecekler bölümü. Bunlar da peynirler. Bunlar da peynirler. Fiyatları bu. Bunun fiyatı yani 13.47 bu peynir.
Çıktık. Şimdi de eve gidiyoruz. Bay bay.